Bu nasıl bir yobazlık? Bu nasıl bir pislik insanlar ya? Geri zekalı ya. Neyim?
Oğlum
Koa hastasın sen. Öksürüğün var mı?
Yok yok.
Öksürüğün yok.
Böyle hava falan kullanıyorum.
Evde hava makinesi kullanıyor musun sen?
Yazdırın, yazdın mı? Ha, yazmamış.
Göğüs ağrın falan yok değil mi?
Bekleyin. Doktor bey.
Şeker hastalığın var mı?
Şeker hastalığın var mı abi?
Kaç kilosun?
İyiyim benim.
Tamam, ilaç falan kullanıyor mu amca, onu soruyorum.
Yok yok.
Kronik bir rahatsızlık.
Kullanmıyorum ben. Ben bir, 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 bir hava yapacağım.
Amca ben sormadan sana ilaç başlayamam. Beni dinle. Önce beni dinleyeceksin.
Seni ne dinleyeceğim ulan, ben ölürüm diyorum ya.
Tamam, dinleyeceğim beni önce.
Ben koa hastasıyım, bana bir hava ver ondan sonra.
Tamam amca bekle şimdi sen. Cevap vermek istemiyorsan beklersin aciliyet. Aciliyet. Ya bu nasıl bir şey ya? Oyun mu oynuyorum ben seninle?
Bu nasıl bir şey yani, ben diyorum ben ölürüm, bana bir hava vur.
Tamam bekleyeceğim diyorum. Soru soruyorum sana.
Ulan dur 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 hele bir dakika.
Ya,
Tövbe estağfurullah, anlamıyor musun sen? Soru soruyorum. Ona göre tedavim başlayacağım.
ya tamam da bir hava vur da ben canlı geliyorum.
Vurmayacağım. Ben önce soracağım diyorum.
Çünkü olmuyor da soracak, cevap verecek ona göre. Ya ben öleyim.
Allah Allah, bu nasıl bir yobazlık?
Lan nasıl konuşuyorsun
Soru soruyorum
Ulan sen utanma
sen sen?
senden.
sen.
Ha bir dur amına.
Ya bir buna koyma.
Sen nasıl konuşuyorsun?
Geri zekalı ya.
Göz.
Ya ben ölürüm buradan geldim sen bakıyorsun.
Tövbe estağfurullah.
Çek. Adam nasıl konuşuyor? Allah aşkına acil amına.
Çıkarın bunu dışarı. Sana da bakmıyorum. Al bunu git. Nereye gidersen git.
Ne oldu?
Ya ben bu nefesi veririm.
Ne bir saygısızlığa bak. Anamnezini alıyorum, cevap vermiyor ya.
Ya cevap veriyorum diyorum bana bir.
Nasıl cevap veriyorsun sen şu an? Yalan söyleme. Kameralar karşısındayız.
Ulan kamera var karşıda ya.
Utanmadan kaç yaşındasın bile yalan söylüyor.
Ulan bana sen utanma ya.
Ha, utanma.
Şerefsiz peki.
Ahlaksız ya.
Bak sen ahlaksız.
Ha?
Ben diyorum bana hava ver de.
Oğlu da küfür ediyor bu saygısızlara bak ya.
Ondan sonra ya ben ölürüm.
Ölebilirsin. Beni ilgilendirmez.
Ya ben de ya ben diyorum bana hava ver.
Nasıl ben şarkı
Uy.
Özürlü ya.
Ya ben ölürüm.
Anamnez alıyorum ki prednol başlayacağım. Şeker hastalığın var mı diye falan. Bu nasıl bir pislik insanlar ya?
Ya beni biliyorsun.